Merhaba arkadaşlar, İki Kafadar kanalına hoş geldiniz. Ben Doğukan. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Agar İo oynuyoruz. Oha ne kastı. Agar İo'da gördüğünüz gibi arkadaşlar takımlı oynamak istedim bu sefer. Çünkü takımlı daha eğlenceli oluyor. Ve ben başka, yani kendi takımımdakilere e, onları büyüteceğim. Kırmızılar şu anda en iyi. Şu anda kırmızılar herkese fark atmışlar. Ama bizim mavili. <gasps> Bizim Spider-Man alması gerekiyor. Hadi Spider-Man. Oha. Hayır. Allah. Şurada Ahmet Aga var. Spider-Man. Spider-Man. Hayır. Oh. Oh. Aa, Enes Batu. Kardeşim. Aynen. Aa, ben hemen orada Spider-Man, Spider-Man, Spider-Man. Ah, hayır. <laughs> Evet arkadaşlar, bu kanalımızdaki ilk Agar İo videosu. Arkadaşlar bunu Kürşat'la çekeceğiz. Ve bu arada arkadaşlar, Oyuncu Adam kanalına hala abone değilseniz abone olmaz. E, açıklama kısmında kanalın linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Zaten benim gerçek kanalım. Kürşat'la bu kanalı kurduk. Ve şu anda on bir abone olduğu için çok teşekkürler. Evet. <gasps> Biz maviyiz. Maviler şu anda... Aa, bunu. Hadi bunu onu büyütelim. Evet arkadaşlar, bu arada size e, burada da söyleyeyim. Oyuncu Adam kanalında zaten söylemiştim. Arkadaşlar e, arkadaşlarınızla birlikte oynamak istiyorsanız Agar Z'ye gelin. Bunu işte açıklama kısmına veririm arkadaşlar Agar Z'yi. Ee, verir miyim? Bilmiyorum. Ama vermem gerekiyor aslında. <laughs> Bu şu bunun bunun <gasps> Allah, adamın beleşine ya. Adamın beleşine ya. Aa, Niki. Niki yapma. Yapma bunu. Yapma bunu. Allah, ölüyorum. Ölüyorum, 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 ölüyorum. Evet. O B B. Bay bay. Evet. Ben kendimi biraz büyüteyim, ondan sonra kendi takım arkadaşlarımı.
Mavi değil mi? Mavi. Oh ben sana yardım falan etmeyeyim. Galatasaraylısın. Ne diyorsun? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bağlanmaya çalışıyor. Hadi. Hadi. Bir şey oldu. Ha, tamam. O biz kırmızıyız. Vay. Aman. Allah. Aman beleşine ya, beleşine ya, beleşine. O Van Persie kardeş. Hadi Van Persie. O Agarvon. Agarvon. Hadi Agarvon. Sana güveniyorum, alacaksın kardeşim. Al. Hayır. Alp. Hayır. Alp alabilir mi? Agarvon. Agarvon küçük. Allah. Lan adamlar ne koluna yapmaya çalış. Hadi bizim Van Persie'yi büyütelim. Hadi. Büyü. Ah, takla öldüm. Oh, şuradaki adamları büyütelim. Oh, gene mi Alp? Oh, no no no. Allah. Mordo. Mordo oynuyor mu? Bak benim sayemde oynamaya başladı. <laughs> Ben ittirdim oynadı diye gösteriyorum. At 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 at. Şaka şaka. Lan Sünger Bob. <laughs> Sağ işte. <laughs> Allah, Big Boss da buradaymış. Aa, bu Big Boss gene buradayım. Lan Galatasaray'da beleşçiye bak. Lan çıksana. Ölüyorum, ölüyorum. Hadi görüşürüz arkadaşlar. O bizim Van Persie. Alır lan bizim Van Persie. Ben Van Persie'yi büyüteyim. Lan alan, alan, alabilir. Lan alırsın lan alırsın. Lan saldırsanıza şu Galatasaray'ı. Niye saldırmıyorsunuz ki ya? Bu cool. Bu Galatasaray.
O Turles. O bizim Van Persie. Hadi Van Persie büyü. Al onu. Olmaz. Allah. Ulan. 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 Aa, bu Neymar benden büyük. Kazanan Agar YouTube. dokuz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi birlikte arkadaşlarınızla oynamak istiyorsanız Agar Z'ye veya Agar Kral falan gelin. Orada arkadaşlarınızla birlikte oynayabilirsiniz. Bunu söylemiş olayım. Ulan burada ben bir kırmızılıya küçüleyim. Heh, şu YouTuber. Acaba. Aa. Oo. O kırmızılar. Kırmızılar işte bu kadar. Bizim YouTuber'ı. YouTuber'ı biraz <gasps> Allah Allah. Ya videoyu burada bitireceğim arkadaşlar. Sinirlendim. Neyse, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Zaten bu ilk bölümde. E, sonraki bölümlerde Kürşat, Hasan gibi konuklar gelebilir. Emre de gelebilir. Neyse arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.